Hanımefendi su koyuyor İSKİ'den. Ee, burası bir rehabilitasyon merkezi. Gösterebilirim. Şimdi buraya, hanımefendi buraya suyu siz koymuştunuz. Değil mi? Duyabilir miyim sizi?
Yani ben koydum.
Evet, burada su yok. Bak şimdi bu kedi hasta. Bu kedinin suyu yoktu, hanımefendi koydu. Allah razı olsun. Zaten burası olmasa bunlar açlıktan ölür. Buradakilerin de suyunu bu hanımefendi koydu. Bu rehabilitasyon merkezi e, kapısına şey koymuşlar. Numara koymuşlar. Numarayı arıyoruz fakat ulaşılmamaktadır diyor. E, Büyükada'da e, rehabilitasyon merkezinde hayvanların suyu ve maması yok. Bununla ilgili lütfen rica ediyorum. Burası bir araştırılsın. Merhaba, bakar mısınız? Hasta kedi terin içinde, hasta kedinin suyu yok. Biraz su alabilir miyim? Su koymamışlar, mama koymamışlar, kimse yok. Rica etsem. Rehabilitasyon merkezi kapanıyor mu acaba bu saatlerde? Bebeğim, başka mamam kalmadı. Bakıyorsunuz ama mamam bitti, yok.
Merhabalar.
Rehabilitasyon merkezindeki kedinin suyu yok.
Suyu mu yok?
Evet, gelin beraber bakalım. Minnoş. Bu kedi hasta sanırım. Maması da yok, suyu da yok.
Veteriner yok muydu bugün acaba?
Siz burada değil misiniz?
Hayır.
Maması da yok, suyu da yok.
Biz İSKİ.
Böyle, ha bu bunları böyle bırakıp mı gidiyorlar acaba?
Aa, bu sabah var mıydı acaba?
Yok, bilmiyorum. Suyu yok, maması da yok. Mama da yok. Ben son mamamı dışarıda kedilere verdim.
Korkma.
Onların hepsi çok aç. Mamanız varsa burası çalışmıyor mu normalde? Bunlara mama koymadan neden gidiyorlar?
Aslında ben de bilmiyorum. Buradaydı kadın gündüz. Biri vardı fakat.
Ama şimdi biri olmalı, rehabilitasyon merkezi ya.
Bence de. Bence de haklısın.
Nereye arayayım ben şimdi?
Ee, şurada iletişim numarası olması lazım.
Tamam.
Acil için diyor.